Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Emekli maaş zam farkı ödeme tarihleri, SSK, Bağkur emekli maaş zam farkları hesaplara yattı mı, ne zaman ödenecek? Emekli zamları, 6 aylık enflasyon oranlarına göre belirlendi ve yürürlüğe girdi. Böylece emekliye enflasyon farkı ile birlikte %25 zam yapılmış oldu. En düşük emekli aylığı ise 7500 TL olarak güncellendi. Emekliler ise şimdi merakla zam farklarının hesaplara geçeceği tarihe odaklandı. Peki, 2023 Temmuz emekli maaş farkları ne zaman yatacak? Temmuz ayı itibariyle 6 aylık dilim için enflasyon farkı da dahil SSK, Bağkur, emekli sandığı emeklilerine %25 zam söz konusu oldu. Enflasyon oranına refah payı da dahil ediliyor. Zamlı emekli maaşlarını alan vatandaşlar emekli maaşı zam farkını bekliyor. İşte, emekli zam farkı ödeme tarihi. Emekli maaş farkı yattı mı? Ne zaman yatacak? Buna göre emekli sandığı alan kişiler 15 günlük maaş farkı alabiliyor. SSK ve Bağkur emeklileri 15 günlük farktan faydalanamıyor. TÜİK tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon oranlarına göre zam oranları açıklandı ve yürürlüğe girdi. En düşük emekli aylığı 7500 TL olarak uygulanırken, emekli aylıklarına yapılan %25 zam, kök aylıklara uygulanacak. Temmuz ayında yürürlüğe giren zamlı maaşları, SSK emeklileri 17 ila 26 Temmuz tarihleri arasında, Bağkur emeklileri ise 25 ila 28 tarihleri arasında hesaplarında görüyor. Maaş ödemelerine göre, emekli sandığı alan kişiler 15 günlük maaş farkı alabiliyorken, SSK ve Bağkur emeklileri 15 günlük farktan faydalanamıyor. SSK ve Bağkur emeklileri maaşlarını 17 Temmuz itibarıyla almaya başladıklarından herhangi bir zam farkı oluşmamış oluyor. Emekli maaş farklarının da 24 ila 28 Temmuz tarih aralığında hesaplara geçmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekli maaşı açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 24 Temmuz kabine toplantısı ardından yaptığı açıklamada, kamu işçisini ve memuru nasıl ortada bırakmadıysak, çalışanından emeklisine hiç kimsenin mağduriyetinin kalıcı olmasına rıza göstermeyiz. Bütçeyle ilgili çalışmaların semeresini gördükçe, kendini mağdur hisseden tüm kesimlerin gönlünü alacağız. Bunu yılbaşı civarı neticelendirmeyi planlıyoruz, sözlerini kullandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.